Herkese selamlar. Bugün geçenlerde bir soru geldi ve soru şu şekilde. Arkadaş diyor ki hocam, evet, bir model oluşturdunuz ama bu model her yerde var. Yani bir dakikalık grafiği açıyorum, beş dakikalık grafiği açıyorum, saatlik grafiği açıyorum ve bu modeli ben her yerde görüyorum. Ama hangisinin hangisinde işlem alacağımı, işte hangisini e, nereden alacağımı e, belirleyemiyorum. Bunu nasıl çözebilirim diye bir soru geldi. Şimdi bugün de bu konu üzerine sizlere yapmanız gereken şeyleri söyleyeceğim. Şimdi öncelikle bir modeliniz olması lazım zaten. Bunu her zaman söyledim ve söylemeye de devam edeceğim. Net bir sistem dahilinde bizim işlem almamız gerekiyor. Şimdi benim işlem modelimi bir yere çizersek. Yani diğer videoları da izlerseniz fiyatta bir high low oluşmasını bekleyeceğiz. Daha sonra e, buradaki low manipüle olup yeni high çıkarttıktan sonra dönüşünde entry alacağız. Şimdi şu şekilde baktığımız zaman çok basit bir modelmiş gibi duruyor, değil mi? Yani evet, bir fiyatım high yaparak gidecek. Burada bir low'u manipüle edecek ve geri dönüşünde ben entry alacağım. Baktığımız zaman çok basit. Ama bu modeli fiyat her noktada verdiği için ve bazıları da çalışmadığından dolayı yine sıradan bir modele model oluyor yani. Ama bunu farklı metriklerle birleştirdiğimiz zaman bu da çok olmayacak. Yani e, işte F V G'ler, inversion F V G'ler, e, order bloklar, breaker bloklar, işte Fibonacci'ler, Elliott, harmonik bir sürü şeyle birleştirmeyeceğiz. Ne kadar çok fazla metriğe bakarsanız o kadar trade atamazsınız. İlk modeli geliştirmeye başladığım zamanlarda e, evet bu yapıyı görüyorum ama sürekli bir mükemmel entry arama durumum vardı. Yani fiyat gelsin işte burada ya, işte diyelim ki benim almam gereken bölge burası. Çok güzel. Ama ben diyorum ki ya şurada bir tane mum var. Ben entry'yi buraya atayım da daha yüksek R kazanayım. Daha garantici olayım diye bu işlemi buraya atıyorum. Ama işlem gelmiyor. Daha yukarıdan dönüyor. Veya stop ediyor. Bunu düşündükçe yani diyorum ki işte burada mitige var. İşte iç yapısında bir tane daha mitige var. İşte daha da böyle spesifik e, bölgeler belirlemeye çalışıyorum. Niye? Çünkü mükemmel entry arıyorum. İşte E M A gelsin. E M A'nın işte e, işte E M A elli mesela burada. Diyorum ki E M A elliye dokunsun. Daha da güzel olsun. Hani yukarıda almaktansa, buradan işleme girmektense buradan alayım. Gelmiyor. Ve model çalışıyor. Model aslında yapması gerekeni yapıyor. Ama sen işlem alamadığın için özgüvenin düşmeye başlıyor. Çünkü sen model çalışıyor ama işlem alamıyorsun.
Bu durumda arkadaşımla konuştuğum vakit hani ne yapabilirim, nasıl çözebilirim diye bana söylediği çok güzel bir şey var. Dedi ki çok fazla şeye bakıyorsun. Çok fazla şeye baktığın için de mükemmeli arıyorsun. Mükemmelliyetçi olmaya çalışıyorsun. Ama bu piyasa mükemmelliyetçiler için para kazanılabilecek bir yer değil. Burada bir sistem belirleyeceksin ve bu sistem oluştuğu vakit sen orada artık en mantıklı noktadan işlem alacaksın ve kapatacaksın ekranı. Ya T P ya stop. Arası yok. Sonra zamanla bunu kendime entegre etmeye başladım. Çok fazla metrik bakmamaya başladım. Yani Fibonacci'ler, e, hani ne bileyim farklı farklı yapılar, başkalarından gördüğümüz şeyler, hani aa bunu da sisteme sokayım, bu da fayda sağlar vesaire diye düşündüğümüz şeyler aslında bizi ileriye götürmek yerine tam tersi geriye götüren şeyler. İlerleyen süreçte dedim ki tamam, buna göre artık entry alacağım ve net kurallarım olacak. Kendime bir checklist hazırladım. Bu checkliste şunları yazdım. Ben grafikte neyi gördüğüm zaman işlem alacağım. Evet, model var. Model olması zaten şart. Model olacak. Bunun yanında benim bakacağım şeylerin de net olması lazım. Ve sadece bunlara bakacağım ve diyeceğim ki tamam, bunların hepsi oluştu ve ben işleme giriyorum. Asla şunu demeyeceğim. Ya işte şu altta şu, şu da var. İşte ya acaba F V G'den döndü, bu işte düşer mi? E, beni stop eder mi? Gibi düşüncelere girmeyeceğim. Bunun için kendime bir checklist belirlediğim zaman ve datalarıma da böyle geriye dönüp baktığım zaman şunu fark ettim. Grafik benim modelimin çalıştığı orana baktığım zaman hani en çok hangi kondisyonda çalışıyor vesaire diye şuna gördüm. Net bir kondisyon yapım olacak. Bunları anlatacağım. Bias'ım net olacak. Yani eğer ki bullish marketteysem bu işlemi rahatlıkla alacağım. Ama bana bunu bearish markette veriyorsa bu işlemi almayacağım. Daha sonrasında mitige bölgem net olacak. Tamam. İşte bunun yanına ekstra herhangi bir şey eklemedim. Bakın bunun işte dördüncü maddede işte entry model olsun. Şu şekilde. Benim artık bakmam gereken şey sadece bu dördü. Bu dördünü fiyat oluşturduğu vakit hiçbir şekilde duyguyu, e, duygularımı e, işin içine sokmadan, yağları, acabaları e, düşünmeden bunları gördüğüm vakit direkt ben şunu diyorum. Evet, sistemim oluştu. Bana buradaki dört şeyde maddeyi de bana tik attırdı. Ben bu işleme rahatlıkla girebilirim. Stop etmesi, etmemesi önemli değil. Bunu bana oluşturduysa ben artık işlem almam gerekiyor. Şimdi ilk dediğim şeye gelirsek. Nerede işlem alacağız? Neye göre işlem alacağız? İşte ne yapacağımı bilmiyorum. İşte bunu oluşturduğum vakit ben o sorulardan kurtuldum direkt. Artık buna bakıyorum. Şimdi şurayı bir sileyim.
Bugün grupta alınan bir işlem üzerinden bahsedeceğim. Daha sonra çalışmayan bir iki örnek vesaire onlardan bahsedeceğim. Bu yayın biraz kısa olacak ve anlaşılır olacak. Şimdi şu hareketi baktığımız zaman on beşlik yani on beş dakikalık grafikte şu yapıyı gördüğümüz zaman ne görüyoruz? Net bir şekilde burada bir sığ hareketim var, değil mi? Fiyat çok fazla sığ hareket yapmış. Yani net bir geniş hareketlerim mevcut değil. Sığ bir hareketim var. Ben şunu gördüm. Sığ harekette işlem aldığım zaman çoğunlukla patlıyorum. Ve burada da e, pazartesi günü aldığım bir işlem var. Şimdi baktığımız zaman burada bir high çıkartmış. Daha sonra bir market kırılımı. Öyle diyeyim. Market kırılımı gelmiş. Daha sonra yeni bir low yapmış. Tamam, çok güzel. Şimdi burayı görmediğim zaman tamam diyorum, buradaki sığ hareket var. Ama burada bir model oluşmuş. Ve bana net bir yapılar vermeye başlamış. Bu noktada diyorum ki tamam, yani benim e, işlem almam gereken nokta burası. Hani buradaki modeli de oluşturmuş. Artık buradan fiyat uzayacak. Yani genişleme hareketi başlayacak diyerekten buradan flow'a uygun, e, sisteme uygun bir işlem aldım. Bu işlem stop olduğu vakit direkt durdum. Ve dedim ki bu fiyat ne yapmak istiyor? Bu fiyat sığ bir harekette devam ediyor. Yani beni stop etti. Daha sonra aşağıya gitti ama low yapmadı. Daha sonra tekrardan yukarı gitti. Sonra low yaptı vesaire. Tamam dedim. Burası sığ bir hareket. Ve benim burada işlem almamam gerekiyor artık. Şimdi ben burada işlem almadığım vakit ne oldu? Şu bölgede, şu bölge içerisinde oluşabilecek e, stopların önüne geçmiş oldum. Yani burada eğer fiyat low yapmadı diyerekten bir dakikalığa inip ben şuradaki entry'yi alsam, işte low yaptı. Burada market kırılımı gerçekleştirdi. Değil mi? İç yapıda, iç yapıda konuşuyorum. Pardon. Neresi o? Tamam. İşte market kırılımı gerçekleştirdi ve buradan high çıkararak devam ediyor. Burada mesela bir model yapımı oluşsaydı ve ben burada entry alsaydım ne olacaktı? Tekrardan stop olma ihtimalim vardı. Veya burada akarken bunu yapsaydı stop olma ihtimalim vardı. Niye? Çünkü sığ bir hareket içerisindeyim ve net bir akış yok. Ee, ve benim datalarım sonucunda hani kendime söylediğim şey net bir flow'un olması gerekiyor. Yani sığ harekette olabildiğince uzak dur. Öncelikle bunu kavradım. Ve dedim ki sığ harekette artık işlem almayacağım. Daha sonra Biraz şu işlemi anlatmadım ama. Ve net bir flow oluşmasını bekleyeceğim. Nasıl? Şimdi şuraya baktım. Fiyatın bir iç yapıda bir low yapmış. Ama ana harekete baktığım zaman saatlikte bakalım. Net bir bullish kondisyon hakim. dört saatlik bakıyorum. Güzel de bir mitige yapısı var. Burada. Fiyat bu bölgeye gelmiş. Bu bölgede takılıyor. Bu bölgeyi kaybetmemiş. Şimdi baktığım zaman şu yapıda en temiz bölge neresi? Burası. Daha aşağısı değil. Yani şuraya ben çizmiyorum. Tamam, burayı çizenler de var ama ben bu tarz böyle çirkin yapıyı kullanmamayı tercih ediyorum. Yani ben dört saatlik baktığım zaman burası daha temiz bir mum yapısı varsa ben burayı tercih ediyorum. Bakıyorum fiyat buradan tepki alıyor. High çıkartmaya çalışıyor ve haftalık kapanış geliyor. Daha sonra bu bölgeye baktığımda şimdi gün açıldı ve bakın haftalık low'u koruyor. Ve yukarı devam ediyor. Yukarı devam ederken burada net bir kondisyon yapısı. Fiyatım burada bullish flow'unu devam ettiriyor ve buradan hemen E M A'yı açıyorum ve bakıyorum ki E M A, E M A'nın üzerindeyim. E M A yukarıda. on beş M bakıyorum. Güzel. on beş M'de de net bir mitige yapım var. Ve fiyatım burada ne yapmış? Bir gün önce, yani bir önceki günün high'ını almış. Bakın bu çok önemli. Bir önceki günün high'ını almış. Şimdi bunun tersini de göstereceğim. Buradaki kondisyonumda iç yapısına bakıyorum. E burada da bir yapım var. Tamam diyorum. Şimdi bias'ım net mi? Evet, bias'ım flow'um bullish. Güzel. O şey nerede? Onu bir getireyim buraya. Ha. Şimdi bakın. Kondisyonum var mı? Evet var. Net bir hareket var. Şuraya baktığım zaman e, şu tarz bir hareket görüyor muyum? Tamam. Benim yani kondisyondan bahsettiğim şey bu. Hani net bir hareket görmek istiyorum. Yani şu şekilde e, bir hareket bana hani kondisyon olarak almıyorum. Şuraya baktığımız zaman böyle bir yapıyı net bir şekilde görüyor muyuz? Hayır. Yok. Yani sığ bir hareket. Ee, hani herhangi bir şey yok. Burada hani dediğim gibi bir M'e indiğiniz zaman bir model görebilirsiniz. Ama bakın beş dakikalık grafiği açtığım zaman hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu bölgede olabildiğince kaçınmaya çalışıyoruz. Bekliyorum. Burada fiyatım artık bullish'e evrildi ve E M A'nın üzerinde net bir flow başlattı. Bu E M A'ya baktığımız zaman aynı yapı burada var mı? Şöyle kutu içine alayım. Burada bana E M A'nın şu şekilde genişlediği bir hareket gösterin. Yok. Neden yok? Çünkü sığ bir hareket. Ve net bir kondisyon yok, net, net bir entry model yok, net bir bias yok. Öyle değil mi?
Baktığım zaman kondisyonum var mı? Evet var. Bias'ım var mı? O da var. High çıkartıyorum. Tamam. Mitige yapım var mı? Evet. beş dakikalıkta içeride de bir mitige yapım gözüküyor. on beş dakikalıktaki mum yapısı, mum yapımı da gayet güzel. Entry modeli var mı? Entry model yok ama bu da farklı bir model olarak kullandığım bir yapı. O zaman diyorum ki tamam. Benim almam gereken işlem bu. İşte günlük high'ı aldı. E, fiyat buradan düşüyor vesaire. Bunlar hiç önemli değil. Önemli olan benim için bu. Bunu bana veriyorsa ben o işlemi alırım. Bunun benzeri, bakın şimdi burada göstereceğim. Şu baktığımız zaman bak fiyat burada daily'de bir low atmış. Tamam. Ve çok sert bir şekilde yukarı devam ediyor. Bu harekete baktığımız zaman net bir kondisyon yapısını görebiliyor muyuz? Şunu hemen şöyle bir kopyala yapıştır yapalım. Buradaki harekette net bir yapım var mı? Yok. Ama bakıyorum entry modeli oluşmuş ama. Yani basit. Fiyatın low almış. Yeni bir high çıkartmış. Geri çekilmesinde bakalım on beş M'de yapım var. Evet. Baktığımız zaman otuz dakikalık grafikte de burada net bir mum yapısı var. kırk beş M bakıyorsun. Yine net bir mum yapısı var. Şunu saymazsak. Saatlikte çirkin. Ama sen gittin beş dakikalık grafiğe göre işlem alacaksın. Bu saatlik grafiği görmezden geldin. Bu şekilde işlem koydun. Tamam, dedim ki burada model var. Adamın bize anlattığı model var. Ama şimdi burada ne eksik? Kondisyon var mı? Evet var. Net bir. Yani şurada olmayan şey burada mevcut. Mitige yapım var mı? Evet, mitige yapısı da var. Burayı sayarsak mitige yapısı da var. Entry model var mı? Evet var. Entry model de var. Bias'ım var mı? Bias'ım yok. Neden? Fiyatım bir kere low almış. Ve bir önceki günün high'ına kadar geliyor. Ama burada ne hikmetse bu high'ı almadan düşmeye başlıyor. İşte bu noktada burası benim entry almamam gereken bir bölge. Yani eğer bu fiyat gerçekten yukarı gitmek isteseydi gelir adam gibi burayı alır ve öyle devam ederdi. Ama bunu almıyorsa işte burada duruyorum. Bunu da bugün sordu. Burada da şey yapalım. Bakın. Onun aldığı bir işlem. Kendi hatasını da biliyor. Yani şey değil. Bu göstermediğim bir şey değil burada. Kendi hatasını da biliyor. Ve burada da yazmış. Belli. Bias yoksa, bias yoksa şu üçünün olması bir ifade etmiyor. Bana bu dördü lazım. Burada da olmadığı için bakın fiyat devamında stop ediyor. Sebebi bu. Aslında her şey çok net. Stop olduğumuz zaman neden stop olduğumuz belli. T P olduğumuz zaman da neden T P olduğumuz belli.
Bir başka örnek mesela bugün gördüğüm ama aynı checklist'te baktığım zaman yine oluşmayan bir şeye denk geldim. Bir model var. Bu bir dakikalıkta mesela. Bir dakikalıkta daha fazlasını da görebilirsiniz. Hani o şekilde işlem alanlar da var ama onlara söylediğim şey hani biraz daha üst zaman dilimindeki yapılara daha dikkatli bakın. Şimdi buna baktığımız zaman şimdi gördüm, low koruyorum. Güzel. İçe burada bir high almışım. Fiyatım bir geri çekilme yapmış, high çıkartmış. Daha sonra bu low'u alıp high çıkartıyor. Baktığım zaman bir dakikalık grafikte net bir yapı var mı? Yani net bir hareketim var mı? Yani kondisyon yapım var mı? Var. Mitige yapısı da var diyebilirim. Sonuç olarak burada bir wick yok. Wick'li bir alan değil. Entry model var mı? Entry model de var. Ama neyim yok? Yine bias'ım yok. Neden? Birazcık genişten baktığım zaman ne göreceğim? Fiyatım bearish akıyor. Net bir şekilde bearish akıyor. Bu noktada şunu diyeceğim. Bias'ım yok. Şimdi ben mitigeyi bir dakikalığa göre belirledim. Ama beş dakikalık grafiği açtığım zaman burada herhangi bir şey yok. Yani şuradaki mum yapısı gibi bana net bir yapı vermiyor. Entry modele bakıyorsun. Entry model zaten ortada yok. Hani o bir wick'ten ibaret. Bu noktada şunu demen gerekiyor. Bias'ım yok. Mitige bir dakikalık grafikte var ama üst zaman dilimine gittiğim zaman üst zaman diliminde böyle bir yapı yok. O zaman diyeceksin ki bu benim almamam gereken bir işlem. Ne kadar model olursa olsun, ne kadar bir dakikalık grafikte sana kondisyon yapısı verirse versin, bu senin almaman gereken bir işlem. Ve bugün ben bunu gördüm ve almadım. Ve devamında stop oldu. Ama aynı gün içerisinde farklı bir şeye bakalım. Fiyatımız buraya kadar, bu bölgeye kadar bir e, bir flow devam ettirirken burada artık high çıkartarak net bir kondisyon yapıları oluşturarak yukarı yönlü devam ediyor. Şimdi baktım buraya. Bu arada burada yani on beş saniye indiğiniz zaman da elbet yapı görebilirsiniz ki bakın. Yani model her yerde. Modeli e, seçerken, hani oluştururken buna da dikkat etmiştim. Hani olabildiğince çok versin çünkü gün içerisinde hani en azından bir işlem verecek bir model olsun ki çünkü day trader'ım. E, geçimimi buradan sağlıyorum. Bakın burada bile bir iç yapıda bir low alıyor. Devamında bu işlem bile şey yapıyor. Ama tabii on beş saniyede hiç girişmeye gerek yok. Şimdi burada bizim asıl görmemiz gereken şey şu. Burada bir flow bakıyor. Ve net bir şekilde yukarı gidiyor. Hemen tekrardan E M A'yı açıyorum. Bakıyorum E M A'ya ki burada baktığımızda da şunu da göstereyim unutmadan.
Bakın, o belirlediğimiz işlem, yani almayı düşündüğümüz işlem E M A bariz bir şekilde bearish ve E M A elliden sekiyor. Yani bu net. Ha, buraya ekstra E M A'da yazabiliriz. Yani kesinlikle bu beşi. E M A artı. Hani iyice böyle e, düşündüren yerlerde bakıyorum. Bakın, E M A dokunmuş ve sekmiş. Yani E M A burada net bir şekilde bearish flow akıtıyor. Ama burada bakıyorum, E M A artık bullish'e dönmüş. E M A bullish devam ediyor. Ve bu kısa vadeli değil. Yani sığ bir yapı değil. Belli bir akış var burada. Yukarı yönlü devam ediyor. Şimdi ben buradaki mitigeleri falan kullanaraktan işlem almıyorum. Bekliyorum. Bana diyorum ki adam akıllı bir model ver, bir yapı ver. Ben öyle gireceğim. Çünkü ben burada işlem almaya çalışsam stop olduğum zaman kendimi söveceğim. Niye? Çünkü sisteme uymadım. Bu yapıya uymadım. Hemen bakıyorum. Bir dakikalıkta devam ettiğimiz zaman. Şimdi bir dakikalıkta modeli gördüm. High çıkartmış, low almış. High çıkartıyor, tamam. Entry model var mı? Var. Bias var mı? Evet, bias'ım E M A ile birlikte baktığım zaman net bir bias'ım da var. Kondisyon yapısı var mı? Evet, zaten kondisyon oluşturaraktan geliyor. Saçma sapan bir hareket yok. E, mitige yapım var mı? E, bir M'de böyle bir yapı var. E, üç M bakalım. Evet, üç M'de güzel bir yapı var. beş M'de baktım. Evet, beş M'de de net bir yapı var. Yani bunu derken aradığım şey şu. Mesela şu mum yapısını görün. Bir de mesela aynı işlemi e, üst zaman dilimine gittiğinizde şöyle bir alanda olduğunu düşünün. Hani bu net o yüzden benim için. Veya hani nasıl diyeyim? Az önceki mesela şuradaki gibi. Hani burası net değil. Bir wick. Ama buradaki mum yapısına baktığım zaman net bir hareket mevcut. O zaman diyorum ki tamam. Kondisyonum var mı? Tamam, var. Bias'ım var mı? Evet. E M A'nın üzerinde seyrediyorum ve bullish bir şekilde gidiyorum. Mitige var mı? Mitige oluşumu o da var. Entry model var mı? Evet var. E M A var mı? Evet var. Tamam. Checklistim tamamlandı mı? Tamamlandı. O zaman benim almam gereken işlem bu. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Olabildiğince, ya çok da örnek üzerinden anlatmaya gerek yok. Zaten net belli kurallar. Yapmanız gereken şeylerden biri, çok fazla metriğe bakmanıza gerek yok. Bakın, anlattığım şeyler basit. Bir model belirlemişim ve bu modeli destekleyecek şeyler koymuşum. Yani win rate'ini arttıracak şeyler belirlemiş. Bu win rate'i arttıracak şeyler de bu kondisyon, bias, mitige ve E M A. Bunları da kullandığım zaman ben bu sistemin win rate'ini yükseltmişim. Buraya ne kadar fazla şeyle doldurursam altına işte harmonikler, e, Elliott'lar vesaire bir sürü şey yazabilirim. Hani bildiğiniz ne varsa, e, işte dediğim gibi breaker bloklar vesaire. Hani aklınıza ne geliyorsa.
Bir sürü şeyle doldurabilirim ben burayı. Ama ne kadar az olursa o kadar e, başarı oranı da yüksek oluyor. Ve çok fazla da düşünmenize alan tanımıyor yani. Çünkü burada ben üç dört tane daha şey koysam buradaki üç tanesi tutmadığı zaman düşündürecek beni. Ya diyecek ki diyeceğim ki ya acaba almasam mı? Bak buradaki üç tane tutmadı. Ama üç tane çıkarttığın zaman e, hani daha güzel oluyor. O üç tane çünkü aslında çok da bir etkisi yok senin modeline. Hani net bir mevzu vermiyor sana. Hani stop olacak veya olmayacak. Hani bir ne derler ona? Şu aklıma gelmedi kelime. Hani net bir şekilde sana söylemiyor yani. Oradaki üç tane sana mesela diyelim ki e, yok. üç tane metriğin yok. Ama genel baktığın zaman datalarına falan o üç tanesinin de bir önemi yok yani. Önemli olanlar bunlar mesela. Ya onları çıkart o yüzden. Başkalarına bakıp işte mesela birisi burada işlem almıştır. Şöyle bir stop girmiştir. Tamam. Hani ya işte burada almış. İşte ne almış? Atıyorum mesela işte buradaki bir tane wick var. Adam mesela bu wick'i mitige olarak kullanıyor. Kendi sisteminde mesela bu şekilde. Adam bunu almış. Sen şunu deme yani. Ya ben mitige mesela buraya çiziyorum ya. İşte buradan almak yerine ben de buradan almaya çalışayım. Bunu koyduğun zaman sistem patlıyor. Sistem çalışmıyor. Yani bir e, valizi düşünün. Sisteminiz bir valiz. Tamam, şurası bir valiz. Siz buraya ne kadar çok şey doldurmaya e, çalışırsanız bu valiz bir noktada almayacak. Değil mi? Ve bir noktada patlayacak. Bu da aynı şey. Ne kadar az, ne kadar sade, e, ne kadar düşünceye alan bırakmayan bir sistem oluşturursanız e, ve checklist oluşturursanız başarı o kadar hızlı gelecektir. Umarım faydalı olmuştur bu video. E, yorumlarda belirtirsiniz. Farklı bir sorununuz varsa onunla ilgili de video çekebilirim. iki bin yirmi altı senesi hepimiz için bol kazançlı geçsin. E, abone olmadıysanız da abone olun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.